Merhaba, ben Tuncer Özçelik. SolidWorks 2017 ile birlikte sac metalde kesme işlemleri biraz daha iyileştirildi. Şimdi bunu bir örnek üzerinden size anlatacağım. Örneğin daha anlaşılabilir olması için malzememi bilerek daha kalın seçtim. Şimdi daha önceden bir transmisyon mili ve altı köşe bir çubukta boşaltma işlemi yaparken tabii ki açılı delmeler için bunu konuşuyorum. Görmüş olduğunuz gibi örnekte de altı köşede bir boşaltma işlemi yaptığımız zaman şu köşelerdeki çıkıklıkları bize bırakıyordu. Aynı şekilde bir transmisyon milinde de daha da şöyle yakınlaşırsak şurada görmüş olduğunuz hafif bir malzeme fazlalığı bizim hoşumuza gitmiyordu. 2017 ile birlikte bu özellik iyileştirildi. Nasıl? Hemen size göstereyim perspektifi alarak. Bu unsura girip düzenlediğimiz zaman sac metallerde normal kes komutu ile birlikte geometriyi optimize et seçeneği geldi. Bunu seçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi onay da veriyorum. Şurada hafif bir kesme işlemi yaptı bir önceki modele göre. Şimdi yakınlaşıp daha detaylı bir şekilde bakalım. Görmüş olduğunuz gibi altı köşedeki kesme işlemini kusursuz bir şekilde yapmıştı. Şimdi aynı şekilde transmisyon miline de optimize et seçeneğini uygulayacağım. Unsuru düzenle seçeneğine girdikten sonra geometriyi optimize et seçeneğini aktif hale getiriyorum ve onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu köşedeki hafif çıkıntılıkları düzeltti. Şimdi bir daha bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yakınlaştırıyorum. Hiçbir ekstra bir parçamız yok. Şimdi uzaklaşayım tekrardan. Bunu karşılaştırmalı olarak da göstereyim size. Dikey köşe penceresini aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu malzememin ilk haliydi. Görmüş olduğunuz gibi çıkıntılıkları var. Ama ikinci malzememde seçeneği geometriyi optimize et seçeneğini aktifleştirdikten sonra otomatik bir şekilde budadığını siz de görebiliyorsunuz. Aynı şekilde transmisyon mili için de geçerli. Şuraya kendisi otomatik bir optimize et seçeneğiyle birlikte geometriyi daha kusursuz bir hale getirdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.